Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Etivantes içecek, bunu bir kere açmıştım. Annemin aldığı bir de diş fırçasını göstereyim. Arkadaşlar diyeceksiniz ki anne neden Keloğlan'ı almış diyeceksiniz. Arkadaşlar benim kardeşim almış. Yani kardeşim dişlerini fırçalamıyor da böyle ağzında yerlerde falan oyunlarında oynuyor diye almıştı. Bana da almış. Ben de tabii dişlerimi fırçalıyorum. Bana da Keloğlanma almış ama ben bunu kullanacağım. İlk önce arkadaşlar ben diş fırçamdan başlamak istiyorum. İlk önce kutusunu açalım, daha net gösterebilirim. Şurada da yumuşacık yazıyor. Keloğlan ağız bakımı. Her bir ayrıntılı şey yok. Aslında ben Keloğlan'ı sevmiyorum. Diğer diş fırçalarımı da göstereceğim arkadaşlar. Bir tane vardı diş fırçam, eskidi. Şimdi bunları, diş fırçası da burada. Evet arkadaşlar, sarı renkli bir diş fırçası. Benimki gördüğünüz gibi. Bir de sarı renkte bir kapağı var. Böyle. Bunu böyle takınca ağzımızı fırçalayacağımız, dişlerimizi fırçalayacağımız yer pislenmiyor. Şurada bu markanın yazıyor. Burada Keloğlan ve arkadaşları var. Burada Keloğlan yazıyor. Yani ayrıntılı bir şey yok. Arkadaşlar meyve suyunu daha önce açtığım için bunu en sona bırakıyorum. Etivantes. Tadını hiç bilmiyorum. Eğer beğenirsem anneme de alacağım. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fındıklı galiba. Güzele benziyor gördüğünüz gibi. Şimdi tadına bakıyorum. Evet arkadaşlar, güzelmiş bu da.
Annem kardeşim uyutmaya çalışıyor. O yüzden özür dilerim. Güzelmiş. Bundan almaya devam edeceğim. Arkadaşlar hızlıca meyve suyunu açayım. Çünkü her an kardeşimi uyutabilirim. Video çekemiyorum arkadaşlar. Ben telefonla çektiğim için kardeşim telefonu istiyor. Ben de o yüzden video çekemiyorum. Ancak uyurken video çekebiliyorum. Onu da söylemiş olayım. Bu da güzel arkadaşlar. Bunun tadını söylemedim. Hindistan cevizi var galiba. Öyle bir tadı var çünkü. Ama şu yuvarlaklarından bir tane yemek istiyorum. Onları da arkadaşlar ben fındık sanmıştım, değilmiş. Koku olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Öteki diş fırçalarımı gösterecektim. Gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar, diş fırçalarımı getirdim. Benim 3 taneydi diş fırçam ama maalesef bu anaokulundan kalmaydı bana. Artık yani bunu çöpe atacağım diye düşünüyorum. Aynı 3 tane oluyor. Ama pandalı şekerli hafifçe. Diş macunlarımı da getirdim. Onları en son göstereceğim. Arkadaşlar ben bu diş fırçamı çık be. Pislenmişti belki. Ben bu diş fırçamı çok ama çok seviyorum. Arkadaşlar bununla bu ikisi takımdı. Bir de bu kapağı vardı böyle. Ben de bunları gördüm. Böyle kutudaydı bunlar ama açılımını yapamadım. Gördüğünüz gibi prenses var. Bu da diş macunu arkadaşlar. Bir tane diş fırçam daha var. Bunu hiç kullanmadım. Bu tertemiz duruyor. Bunun bir ayrıntısı yok. Beyaz sadece. Aslında bu Bursaspor'luydu arkadaşlar. Ben Bursaspor'u tutmadığım için kopardım. Beyaz kalsın daha iyi dedim. Ben Galatasaraylıyım. Onu da söyleyeyim. Bunu da bize okuldan vermişlerdi. Tarihi geçmemiştir herhalde. Ben hep bununla fırçaladığım için dişlerimi. Tarihi Yazmıyor. Geçmemiştir bence tarihi. Şimdi dördüncü bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.